Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 19 Ekim 2024 Cumartesi. Günün manşeti İstanbul'da gerçekleşen Erdoğan-Scholz zirvesi. Alman şansölyenin ziyareti hem Eurofighter uçakları hem de Orta Doğu'ya yayılması artık an meselesi olan savaş. Liderlerin gerçekleştirdiği basın toplantısına çok dikkat çeken bir diyalogta yansıdı. Konu soykırım girişimine gelince Scholz, tüm batılı liderler gibi İsrail'in kendini savunma hakkı var dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanıtı manşeti belirledi. İyi vurdunuz, iyi yaptınız diyecek değiliz. Ana haber zirvenin ayrıntılarıyla başlıyor.
50 bin insanın öldürülmesi, 100 bini aşkın insanın yaralı halde olması herhalde F-35'lerle iyi vurdunuz, iyi yaptınız dedirtmez. Bunlara siz nereye gidiyorsunuz dedirtir.
İsrail'in kendini savunma hakkı var diyen Almanya Başbakanı Olaf Scholz'a bu sözlerle cevap verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ekledi.
İsrail üzerindeki gerekli baskının oluşturulması için uluslararası toplum olarak elimizden geleni yapmamız şart. Filistin ve Lübnan'daki katliamlar devam ettikçe bölgemizin ve ötesinin huzur bulması mümkün değildir.
Gözler İstanbul'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un görüşmesindeydi. Erdoğan, konuk başbakanı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nin kapısında karşıladı. Erdoğan ve Scholz basın mensuplarına birlikte poz verdi, ardından kapılar kapandı, kritik görüşme başladı. İki ülke ilişkilerinin masaya yatırıldığı baş başa görüşmede öncelikli gündem İsrail'in Gazze'den Lübnan'a genişlettiği ölüm saldırıları oldu. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci, Rusya-Ukrayna arasında devam eden savaş ve savunma sanayi projeleri ele alınan başlıklar arasındaydı. Çalışma yemeğinin ardından Erdoğan ve Scholz kameralar karşısına birlikte geçti. İki ülke terörle mücadelede birlikte hareket etme kararı aldı.
Almanya'nın kamu güvenliği bakımından da Avrupa'da İslam düşmanlığı yaygın bir şekilde devam ediyor. Bunun da başını PKK, FETÖ, bu örgütler çekiyor. Terörle mücadeleyi Almanya'da birlikte sürdüreceğiz.
Savunma sanayi projelerinde işbirliğinde de yeni bir dönem başlıyor.
Geçmişte yaşanan bazı sıkıntıları artık geride bırakarak işbirliğimizi geliştirmeyi arzu ediyoruz.
Guten Tag, Merhaba.
Başlangıç aşamasında olan projeler var. Örneğin İngiliz hükümetinin sürdürdüğü müzakereler var. Bu konuda da tabii ilerlemeler olacak.
Ve İsrail'in bölgeye yaydığı kanlı saldırılar.
Zum Beispiel Fortsetzen der Regierungskonsultation, dass wir
Scholz, bölgede sağlanacak ateşkesin çatışmaların yayılmasını engellemek için şart olduğunu belirtti. İki devletli çözüm olmalı vurgusunda bulundu. Erdoğan ise Netanyahu hükümetinin ölüm politikasına destek veren ülkeleri hatırlattı.
Netanyahu'nun kafa yapısında çok açık, net, bu savaşı sadece belli fasit bir dairede tutmak değil, yayma anlayışı var. Batı zil takıp oynuyor. Başta Amerika'nın yaklaşım tarzı bu süreç içerisinde hiç de farklı değil.
Erdoğan sözlerini dikkat çeken bir çağrıyla noktaladı.
Şu anda Lübnan'da ciddi manada Türkmenler de var. Ve bu Türkmen soydaşlarımızı da bizler aynen içeriye alırız. Onlara da kapımızı açık tuttuğumuzu söyledim, söylüyorum.